Şemsiye bir kavramdır dediniz, sokak çocuğu kavramı. Bunu açalım isterseniz. Bu şemsiyenin altında neler var, neler buluyoruz?
Hı hı. Bir kere e, sokakta çalışan çocuk olgusu bir e, bir boyut, bir, bir grup. E, çalışanlar, e, çocuk işçiler ya da e, çalışan çocuklar bir grup.
Sokakta çalışan.
E, bunlar ayrı, yani sokakta çalışan çocuk, tabii tabii açacağız.
Bunları açacağız değil mi? Bunu
E, sokakta çalışan çocuk ile e, çocuk işçi kavramları da birbirinden farklılaşabiliyor. E, sokakta yaşayan çocuk bir grup. E, hatta kimi e, terminolojiler, kimi terminolojilerde sokağın çocuğu olarak da hı hı. geçiyor. E, madde kullanan çocuklar ayrı bir grup. E, sokakta bulunan ama madde kullanan çocuk. Yani sokağı sadece madde kullanımı için kullan, e, kullanıyor. E, o, o şekilde yararlanıyor sokaktan. E, çocuk suçlular ayrı bir grup. E, çocuk suçlular ayrı bir grup. Ve belki buna biz Türkiye son olarak e, mülteci çocukları e, şeyini ek, eklememiz gerekiyor gibi geliyor.
ilave edebiliriz diyoruz.
Yani e, dolayısıyla e, farklı belki ülkeler, Latin Amerika'dan birkaç daha farklı kavram da buna ekliyorlar ama onu biz e, peki şu an e, kullanamıyoruz. Ama genel manada baktığımızda literatüre hem e, bu konudaki uluslararası kurumların, Birleşmiş Milletler'in, e, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün, efendim UNICEF'in, e, Avrupa Birliği'nin e, tanımlamalarında e, genellikle üç e, boyut üzerinde duruluyor. E, sokakta çalışan, e, sokakta yaşayan veya sokağın çocukları diye üç. Bunları biraz açarsak belki daha da e, somutlaştırmış olabiliriz.
Mesela şeyle başlayalım. Sokakta çalışanla başlayalım isterseniz.
Evet, sokakta çalışan çocuklar bizim ülkemizde e, günün belli saatlerinde sokakta bulunan e, işte bu çocuklar akşam evlerine dönüyor. Buradaki e, kritik, e, yani buradaki kriter aile ilişkileri düzenli. Yani çocuk ailesi ilişkisi kopuk değil. Tam tersine ailesiyle birlikte yaşıyor. Günün belli saatlerinde sokağa iniyor, işte tartıcılık yapıyor, e, selpak satıyor, ayakkabı boyuyor, işte cam siliyor ve benzeri e, işler üstleniyor ve bu çocuk e, akşam saat beşte olduğunda sandığını alıp evine gidiyor. Yani bu çocuk sokakta çalışan çocuk.
Bu okula
Tabii okul sistemi içerisinde okul okul e, bağını koparmamış. E, sokakta yaşayan çocuk olgusu da e, evet sokakta yaşıyor ama aile ilişkileri tam kopmuş değil. Yani e, annesi var, babası var, ailesi var. E, çocuk e, sokakta bazen birkaç gün arkadaşlarının yanına gidip kalıyor. Ama yine bir şekilde evine dönüyor. Babasının, annesinin kendisiyle bir e, ilişkisi var.
ilişkisi var.
E, evet yani e, ama bu aday.
Çok sağlıklı olmayabilir bu ilişki.
Yani bu çocuk grubu mesela e, sokağın çocuğu olmaya aday bir çocuk profili. Sokağın çocuğu hepimizin bildiği günün yirmi dört saati artık sokaklarda yaşayan, sokağa mesken edinen e, ve bir takım e, akranlarıyla gruplar, çete, çeteleşmiş takım gruplar oluşturan, e, ve sokağı tamamen bir yaşam biçimi haline getirmiş e, çocuk grupları bunlar. Ki bir dönem bunlara tinerci veya balici çocuklar hı hı. ibaresi çok kullanılıyor ki biz buna da karşıyız. Bunların bu şekilde kullanılması. Özellikle kamuoyunda ve medyada bu söylemler e, bu çocukların duyulan korkuyu daha da pekiştiriyor ve korku nesnesi haline getirip e, bu algıyı, yani kendisini tamamen toplumdan, ailesinden dışlanan bir çocuk olgusu. Bunu da bazı olumsuz sonuçlar üzerinde belki medya eleştirisinde durmamız gerekiyor.
Onu soracağım ileride. Yani bu çocuklar e, <clears throat> tehlikeli çocuklar mıdır?
Evet.
Yani onlara karşı nasıl bir tutum e, içerisinde olmamız gerekiyor konusunu da ilerleyen dakikalarda soracağım ama.
Ee, biz de hep sokağa bu konuyu araştırmaya inerken çalışan çocuklarla genellikle yapılmış bizim Türkiye'deki sokak çocukları çalışmalarına bakın, en iyi çalışmalar sokakta çalışan çocuklar üzerine yapılmıştır.
Aha.
Bu kolaydır. Yani sokakta çalışan çocuğa gidersiniz, yaklaşırsınız. bir lira parasını, ayakkabınızı boyarsınız. Bu arada anketinizi de yaparsınız, görüşmenizi de yapabilirsiniz. E, bu çocuklar bir kere zararsız çocuklar değil. Zaten e, dokunmayı bekleyen, okşanmayı bekleyen çocuklardır ama sokağın çocukları dediğimiz ya da e, sokak çocukları dediğimiz o ikinci grupta da kastediyorum bu anlamda. Bu çocuklarla çalışmak bugüne kadar hep zor olmuş. Yani kolay kolay akademisyenler, bizzat ben Gaziantep'te e, bu çocukların yaşam alanlarına gittik.
Siz yaşadınız bu zorluğu.
Bu yaşadıkları evlere gittik. E, onarlı, on beşlerce bu terk edilmiş eski Antep evlerinde, terk edilmiş eski yıkık dökük evlerde nasıl yaşadıklarını, nasıl bir komün oluşturduklarını, nasıl bir kültür, sokak kültürü oluşturduklarını, nasıl bir sokak jargonu oluşturduklarını.
O jargonu duymak isteriz. Yani enteresan bir şeyden bahsediyorsunuz.
Evet. Onu biz de hakikaten e, yani çocuklar arasında, gençler arasında bir takım argo dillerde sözcükleri vardır ama benim Gaziantep'te
İşte o sözcükleri kullanmayalım çünkü çocuklara ifşa etmiş olmayalım.
muhtemelen e, kullanmamız sanki daha uygun olacaktır.
<laughs>
Evet. Ama gerçekten yani yüzlerce sözcükten oluşan bir alfabe oluşturulmuş. Sadece kendi sokak jargonunda, e, o sokakta yaşayan, birlikte yaşamasalar bile o sokakta deneyimde bulmuş her çocuğun anlayabileceği sözcükler, e, bir kültür, e, bir aslında e, onu o, o kelimeleri bilmek, o sokak grubunun birbirleriyle olan aidiyetini, grup içerisinde e, grupla özdeşleşmesi, bir grup kimliği edinmesi için de çok önemlidir o, o, o jargonu bilmek. Yani böyle Gaziantep'te benim çalışmalarımda özellikle iki binli yılların başlarında e, gördüğüm manzara, tablo e, apayrı bir sokak e, çocuğu ve bir sokak jargonu, bir sokak kültürü, bir sokak kimliği edinmiş bir çocuk grubuyla karşılaşmıştık. E, bunlar da çeşitli makalelerimizde, kitaplarımızda e, dile getirmiştik.
Bir şey sorayım. Ahlaki bir e, kültür de oluştu mu bunlar arasında? Yani bunlar sürekli birbirli, birbirleriyle kavga eden, birbirleriyle mücadele eden, birbirlerini ezmeye çalışan e, çocuklar mıdır?
Evet.
Yoksa e, bir racon var, o racona uygun, tabirimi hoş görün, davranmak kendi aralarında bir ahlaki norm olarak oluştu mu?
E, bir kere e, o kültürden bahsederken sokak kültürü içerisinde gerçekten e, insanı hayretlere düşüren, insanı şoke eden e, bir takım e, durumlarla da karşı karşıya kalıyor, kal, kalıyorsunuz. Bir kere e, yaşı büyük olan çocuklar, e, yaşı küçük olan çocukları himaye ediyor.
Himaye ediyor.
Tabii ki. Yani bu himaye ilişkisi, hani bizim Mübeccel Belik Kıray'ın dediği gibi kente ilk gelenler sonradan gelen hemşerilerini himaye ederler. Muhtardır bu, kanaat önderidir. E, ona destek verilir ama bu himayenin karşısında da bir takım beklentiler olur. Bu e, sokakta çalışan, yaşayan e, gruplarda da e, büyük çocuklar ve küçük çocuklar arasında maalesef bir takım istismar e, olayları da çok net bir şekilde yaşanabiliyor, yaşanıyor. E, çünkü aynı evi paylaşıyorlar. Küçük çocukların onların e, onların korumasına ihtiyacı var. E, çocuğun çünkü annesi yok, babası yok, kardeşi yok. Sadece o onu himaye eden e, o büyük abisi, abi dediği e, kişinin e, her türlü isteğini kabul etmek durumunda. Dolayısıyla bu e, çok korkunç olan bir boyutu. E, o yüzden bu çocukların sokakta bulunması, sokakta bu tür e, çeteleşme eğilimleri içerisinde yaşamaları e, uzun vadede hiçbir şekilde çocuğun e, toplum hayatına döndür, dönü, dönebilmesinde çok ciddi tahribatlara yol açabiliyor. Ve bu tahribat öyle ki bu çocuklar bir fasit dairenin içerisinde adeta e, aynı yolu izliyorlar.
Dönüp duruyorlar.
İşte sokaktalar, e, madde kullanıyorlar. Akşam olunca hırsızlık e, iş bölümü yapılıyor. Küçük çocuklar ona göre bir iş bölümü içeri, ağ içerisindeler. Büyük çocuklar daha farklı bir hırsızlık ya da suç e, işte yani bu e, ne oluyor? E, madde kullanımı, suç ve şiddet. E, tabii o, madde kullanmayan bir çocuk kolay kolay hırsızlık e, bir eve giremez. Mesela kendileri yaptığımız derinlemesine görüşmelerde e, biz asla bir insana e, kendimize bir iğne bile sokamıyoruz normal koşulda ama madde kullandığımızda kendimizi çok rahat jilet atabiliriz.
Eyvallah.
Karşımızdaki insanı çok rahatlıkla bıçakla sallama ki kullandıkları şey bir sallama bıçakları vardır bunların. Hepsinde bu da bir kültürdür mesela. Bir ekmek bıçağı yoktur. Hepsinde bir sallama vardır. O sallamayı çok rahatlıkla o gün annemle geldi. Çünkü maddenin etkisinde olan çocuk.
Bağımlısıdır.
E, çok çeşitli halüsinasyonlar görürler. E, işte annesini görür çocuk, babasını görür. İşte dedesi kaybetmişse dedesini geldiğini görür. Yani ki o kendi jar, jargonlarında bunun hani o bir eşik var halüsinasyon eşiğinde gerçekten gerçek yaşamdan kopuyorlar artık bu çocuklar. İşte orada bir takım taciz, tecavüz, artık bunları konuşmak bile bence çok iyi. E, aklınıza gelebilecek her türlü ihmal, istismar ve bu tabii son aşaması ya cezaeviyle sonuçlanır bu ya da e, ölümle sonuçlanabilir.